Yapılar canlıdır, soluk alır verir. Kimi hava, kimi suyla beslenir. Yapılar barınaktan ötedir. Bizimle nefes alan, bizimle yaşayan, bizi anlatan. Siz göremeseniz de sürekli bir enerji ve madde dolaşımı vardır her santimetre karesinde. Hatta hastalanırlar, ölebilirler bile. Demir betonu çatlatır, beton demiri paslandırır ve bu kanser yok oluşunu başlatır koca koca beton binaların. İşte bu yüzden yüzyıllara meydan okuyabilsinler diye, yaşadıklarımızdan izler taşıyabilsinler diye gelecek kuşaklara binlerce yıldır olduğu gibi bugün de yapıların değişmez malzemesi olarak doğal taşlar kullanılıyor. Sahip olduğu yüksek direnç ve nefes alıp veren kristalize yapıları sayesinde sonsuz derecede dayanıklı bir inşaat malzemesi olarak haklı bir ün kazanıyor. O, tabiatın bir parçası. Doğayla yaşlanmayı seviyor. Tıpkı iyi bir şarap gibi. Yaşlandıkça daha da bir güzelleşiyor. KAramehmet Mermer, Türkiye'de doğal taş sektöründe 1950 yılından beri faaliyet gösteren bir aile şirketidir. Firmanın merkezi, eskitme ve mozaik üretimi yapılan bir mozaik fabrikası, fayans üretimi yapılan bir diğer fabrikasının da bulunduğu Afyon'dadır. Ayrıca fayans üretiminin yapıldığı üçüncü fabrikası da Denizli'de bulunmaktadır. İleri teknoloji ve modern bir altyapıyla kurulan bu fabrikalara ham madde, firmaya ait Denizli Traverten, Bursa Bej Mermer, Ivory Traverten, Silver Traverten ve Gold Traverten ocaklarından gelmektedir. Güçlü bir rezerv, çok zengin renk ve seleksiyon çeşitliliğine sahip olan bu ocaklarımızdan yılda yaklaşık 36 bin metreküp blok traverten veya mermer üretimi yapılmaktadır. Üretilen bu blokların %25'i blok olarak satılmakta, geri kalan blokların tamamı plaka, yarı mamul ve ebatlanmış fayans olarak dünyanın dört bir yanına ihraç edilmektedir. Yaklaşık 10.000 metrekare kapalı alan ve 60.000 metrekare açık alana sahip olan fabrikalarda 2 katrak, 5 adet ST, 3 adet yan kesme, 1 adet köprü kesme, 5 adet eskitme makinesi, 1 adet profil makinesi, 6 adet ebatlama makinesi, 3 adet fayans hattı, 1 adet şirinkleme makinesi, 4 adet forklift, 6 adet vinç bulunmaktadır.
İleri teknoloji ve 24 saate dayalı çalışma performansı sayesinde yılda 580 bin metrekare fayans, 24 bin metrekare mozaik, 96 bin metrekare eskitme ve 180 bin metre tül profil mermer veya traverten üretilmektedir. Araştırma, geliştirme ve tanıtım çabalarına önem veren, altyapı çalışmalarını ve kurumsallığını tamamlayan KAramehmet Mermer, uluslararası standartlara uygun üretim kalitesi, sürekli yenilenen mermer, traverten ve mozaik koleksiyonları ve koşulsuz müşteri memnuniyetine dayalı müşteri odaklı yaklaşımıyla uluslararası pazarlarda Türk doğal taş sektörünün yıldızını parlatmaya devam etmektedir. Çünkü doğal taşta bir yıldız gibi yaşlandıkça daha fazla parlıyor.